Bu normalde insanoğlu bir damla spermden yaratılıyor. <laughs> Çok garip bu gurur, bu kibir neye? Yarın dünya genelinde her şey kontrolünü kaybetmeye başlayacak. Yarına umutla bakmayın. Bütün dünya yavaş yavaş hayat bitmeye başlayınca dünya genelinde din adamları, bilim adamları bu ülkeye hedef alacak ve bu ülkeye gelecekler. Siz Peygamber Efendimiz Aleyhisselam duası bu ülkenin üzerinde dediniz. Peki duası kimin üzerinde? Menzil sen değilsin. Hayat taşıyan kablo kopuk çünkü manevi boşluk yedi cehennemin kapısı açılmış. Tek bu ülke değil, bütün dünya yok oluyor. Süleymancılar siz değilsiniz. FETÖ'cüler siz değilsiniz. Hepiniz bir görüş üzerine. Recep Tayyip Erdoğan siz de değilsiniz. Şeyhleri siz de değilsiniz. Bütün tarikatlar, cemaatler hiçbiriniz değilsiniz. Çünkü elinizde her türlü imkan vardı. Yan siz o adamı insanlık dışı bir vahşetle bu ülkede katlettiniz, yan da devre dışı bıraktınız. Söyleyin o kim? Şayet onu tanımamış olsaydınız bu ülkeye ve dünyaya bu tahribatı bilerek vermezdiniz. Geriye dönük insanların bütünü, hani 3 kuruş menfaat için satın aldıkları itler var ya, eşek gibi ağırmaya başlayacaklar. Sevdiklerini kaybetmeye başlayacaklar. 3 kuruş dünyanın hiçbir faydası olmadığını, makam, mevkinin, hiçbir şeyin değeri kıymeti olmadığını söyleyince olaylar anlatılmaya başlayacak. Bir bakacaklar, oho, 34 yıl boyunca devlet millet nerede Cenab-ı Allah'ın hikmeti görüldüyse o nuru söndürmeye çalıştınız. Bu ülke kendine ve dünyaya bu tahribatı verdiği ortaya çıkacak. O adam nerede diyecekler. Vallahi en sonunda hepimiz bir araya geldik. FETÖ'cü, Süleymancı, PKK'sı, DCKP'si, Süleymancısı, CHP'si, MHP'si, hepimiz, tarikatı, cemaat. Bu adamı katlettik. Dünya ne der biliyor musunuz? Bu ülkenin bütünün katliamı vaciptir. Çünkü bunlar o kadar değerli Müslümanları, kendi haklarını savunan insanlar Katlettirmişler. Şuculuk buculuk adı altında. Bu ülke gerçek din düşmanı, bu ülke gerçek vatan, yani kendi vatanlarının hainleri, gerçek olanları yok etmişler. Şuculuk buculuk adı altında. Bunlar normalde Cenab-ı Allah'ın hikmetini gördüğünde hepsi devre dışı olması gerekiyordu. Bu sistem durması gerekiyordu. Bu ülkede olması gerekiyordu. Biz de bu ülkeye maddi manevi desteğe gelmemiz gerekiyordu. Bu desteği engellemişsiniz. Bu sistemi çalıştırmışsınız. Değerli Müslümanları bu ülkede katletmişsiniz. Ve son kurbanı da 4 tane hayali dosyayla devre dışı bırakmış. Sonra devlet millet her şeyi bile bile insanlık dışı bir vahşetle katletmişsiniz. Siz dünyaya verdiğiniz bu tahribatın bedeli olarak Cumhurbaşkanlığı, gel bak, ülkenin bütününü toplayın dediler. Bütününü. Çünkü niye? Hepinizi toplasanız bir tane Reşat Altın'ı yapmazsınız. Siz o değerli insana sahip çıkmış olsaydınız hepiniz birer tane <laughs> Reşat Altın olurdunuz. Hepiniz teneke olarak kalmışsınız. Hem de paslanmışsınız. <laughs> Birbirinize değerseniz çizer tatanoz olacak derecede tehlikelisiniz. Ve Türkiye'yi dünya tarihine lanetli bir ülke olarak yazacaklar. Ben niye zoruma gidiyor? Şayet bu değere sahip çıkmış olsaydım bütün Türk milletinin adı tarihe altın harflerle yazılacak. Düşün, bir kendi ülken için neyin varsa vermişsin, karşılığında güzel bir şey beklersin. Bir ağacı yetiştirirsin, yetiştirirsin, meyve vermesini beklersin. O meyve vermeye başladığı zaman o zaman bütün o çektiğin zahmeti unutturur sana o ağacın meyveleri. Ya peki her ağaç yetiştiğinde meyve vereceği zaman bu ülkede kestilerse bu sistemle, yarın hepinize derler. Hepiniz pis, sahtekar ve akıl hastalarısınız. Hepiniz. O insanı yan devre dışı bıraktınız. İnsanlık dışı bir vahşetle katlettiniz. Hayattaysa biz bunu alıp ülkemize götürüyoruz. Bütün dünya ülkeleri. Nasıl oluyor? Bir araştıracaklar ki oho 92'lerde manevi emanetler gelmiş. Şakir Paşa'da pisliği çıkanların bütünü benim ailem başta olmak üzere. Halkı üstüme kışkırtıyor. Tekire gidiyorum. Orada çembere alıyorlar, pusuları alıyorlar. Nedeni rahmetli Fadime Nene'nin kalbi melekler vasıtasıyla ameliyat edilmiş. Melekler vasıtasıyla ameliyat edilmiş. Ve bile bile size vaat verenler 3 kuruşa sizden çaldıklarıyla kuçu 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 deyip cehennemin dibine götürüyorlar.
Bundan sonraki gelecek olan belalar, musibetler, afetler, depremler, kıtlık, garip ölümler, hatta kıyametin kopması bile işin bahanesi. Bundan sonra durdurulamaz. Bütün dünya bu hale gelecek. Babamız diye bir slayt var. Bir taraf cennet bahçesi, aynı yer. Bir tarafta bu şekilde. Dünyayı bu hale getireceksiniz ve dışarıdan gelip sizden hesap soracaklar. Alanya'daki yer döndüğünde dünyanın her yerinden desteği gelecekler. Maddi manevi dedim. Orayı dağıtırsanız dünyanın her yerinden bu ülkeye gelip bu ülkeyi istimla edecekler. Sonra bu ülkeyi tarihten silecek. Bir taraftan Cenab-ı Allah, bir taraftan aldığınız aftan dolayı dünya bu ülkeyi yok etme hakkı var. Ve ne yazık ki resmi evrak üzerinde hepiniz gerçek din düşmanı, vatan haini olarak resmi kayıtlarla dünya tarihine gireceksiniz. Bilirsen nura nur, bilmezsen dehşetli bir azaptır. Ben bu gayreti gösterirken bile hayvanlar çıldırıyor. Lan dedim bu işte bir pislik var. Dışarıda görünen düşman düşman değil. Baktım kapım katır kutur katır kutur ediyor. Şu kapıya, bu binaya kimse giremez normalde. Güvenlik sistemleri tam. Bu kapı. Ben öldürseniz hepiniz kurtulacak mısınız? Hepinizin pisliği örtbas olacak mı? Bir düşünsenize. Koskoca ülkenin bütünü bir tane adam. Neden? Bir yerde bir bela oluyor, ölümüne gidiyoruz. Biri dara düşüyor, Allah rızası için yardım ediyor. Bir şeyler yapıyorum, şu sistem duruyor. Bundan rahmet geliyor. Oğlum Allah'tan korkmuyorsunuz. Peygamber Efendimiz'den utanmıyorsunuz. Bir gecede milyonlarca insanı diri diri toprağa gömdünüz. Feryadı figan ettim, 10 tane Müslüman gelmedi. Bu sefer Batı bölgesinde felaketler var dedim. O binada gizli saklı ticaret yapıyor. Veriyoruz, veriyoruz. Sizin gibi çalmıyoruz, çırpmıyoruz, yok etmiyoruz. Nerede dümbük, pezevenk, din düşmanı, vatan haini varsa yargı mensupları, emniyet güçleri, devlet millet destek veriyor. O pisliği kendinize de bu millete de bulaştırdınız. İflah olmazsınız bundan sonra. Benim yüreğim kaldırmıyor. Siz nasıl bir vahşete imza atıyorsunuz? O kadar değerli vatan evlatlarının katliamını yaptınız. Allah'tan korkmadan, Peygamber Efendimiz'den utanmadan şunların yapımını engelliyorsunuz. Oğlum biz sizin gibi çalıp çırpmıyor. Buluyor, buluşturuyor. Türk bayraklarına saldırıyorsunuz. Öz değerlerimize.
Bir toplum, cemiyet öz değerlerine sadakatiyle yükselir, düşmanlığıyla yok olur. Zaten yoksunuz. Bugün savcılık ya, terörle mücadele. Şunu aldığı zaman orduyu harekete geçirmesi lazım. Geçiremez çünkü niye? Bu sistemin içinde FETÖ'cü, Süleymancı. Şuculuk buculuk onun bunun soytarlığıdır. Siz bu soytarlığı yapma meraklısıysanız kendinizden, sevdiklerinizden, namusunuzdan, şerefinizden, dünyanızdan, ahiretinizden vazgeçmişsiniz demektir. Nasıl bir vahşete imza atıyorsunuz devlet millet? Aklım da kaldırmıyor, canım da dayanmıyor. Oğlum şuculuk buculuk adı altında o kadar değerli dostlarımızı katlettiniz. Bırakın onlara bir damla rahmet gitsin. Yoksa Cenab-ı Allah var ya sizi 7 kat yerin dibine katacak. Hak ettiğiniz için.